Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. bir numarada Crazy Line ve on numarada Muskat ikilisi birer boy kadar geç çıkış yaptılar. beş numarada Hikmet Han liderliği aldı ve farkı da süratli tempoda iki buçuk boya kadar çıkardı bu safkan. dört numarada Warm Hearted içeriden ikinciliğe girdi. Üçüncülüğe ortadaki on bir numarada Ayvalık Ateşi sokuldu. Dördüncülüğe dıştan iki numarada Buda Bator girdi. Beşinciliğe de ortadaki sekiz numarada Team Master sarktı. bir buçuk iki boy kadar gerilerinde dışarıda altı numarada Gold Road yer tutmuş durumda. Bu şekilde safkanlar son altı yüz metreye girmek üzere şimdi girdiler. beş numarada Hikmet Han farkı dört buçuk beş boy olarak koruyor. dört numarada Warm Hearted ikinciliğe girdi. Dışında Ayvalık Ateşi sırasıyla viraj dönüldü. Son dört yüz metreye beş numarada Hikmet Han dört boyluk farklı önde girdi. Ortadan dört numarada Warm Hearted atağa kalkarken bunun dışından da on bir numarada Ayvalık Ateşi gelmeye çalışıyor. Bu şekilde safkanlar son iki yüz metreye girdi. beş numarada Hikmet Han'ın liderliği sürüyor. Fark iki boy. İçeriden dört numarada Warm Hearted, dışarıdan on bir numarada Ayvalık Ateşi geliyor. beş numarada Hikmet Han direniyor. Ayvalık Ateşi geliyor. beş numarada Hikmet Han koşuyu kazanıyor. on bir numarada Ayvalık Ateşi ikinci oldu. iki numarada Buda Bator yarışı üçüncü olarak tamamladı. Dördüncülük içinde üç numarada Cool Image ve altı numarada Gold Road fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. beş numarada Hikmet Han Kadir Tokaçoğlu ile kazandı.